Eğer olur da bir gün gelebilirseniz Çin'e, öğrenci arkadaşlara sesleniyorum. Mutlaka kırtasiye alışverişinizin çoğunu Türkiye'den yapın gelin. Özellikle uçlu kalem, pilot kalem vesaire tarzı şeylerinizi mutlaka Türkiye'den getirin derim. Silgi, bakın bunlar Faber-Castell'in mesela silgileri vardı böyle mavili, beyaz, değişik. Veya Rotring'in kalemleri vesaire. Üçer beşer tane alıp getirin derim. Çünkü burada hem çok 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 pahalılar, aşırı derece pahalılar. Hem de bulamıyorsunuz kolay kolay. Çok kaliteli olduğunu söyleyemeyeceğim kırtasiye malzemelerinin birçoğunu. Kaliteli olanlar var tabii ki ama onlar da gereksiz pahalı. Türkiye'de daha ucuzdu. Ucuzdu. <laughs> Şu an bilmiyorum ama eminim hala daha ucuz olabilir. Çünkü o zamanlar Türkiye'de 20 lira, 10 lira, 15 lira olan ürünler burada 100, 150, 200 yuan civarlarındaydı. Hakikaten böyle aralık uçup gidiyordu gerçekten. Uç mesela, uçlu kalem ucu gibi gibi şeyleri mutlaka Türkiye'den alın derim, tedarik edin derim. Bir deftere ihtiyacım var da şöyle kalın kenarlı, kalın kaplı ve spiralli böyle bir defter. Bakalım. Bu ara biraz ihtiyacım oluyor. Ama burada da şöyle defterler çok tutuyor, anlamıyorum. Yani bizde spiraller çok tutardı da. Ancak burada Çinlilerin çoğu böyle defter kullanıyor. Bilmiyorum neden. Daha ucuz mu oluyor artık, neyse. Şöyle ben çok ince, çok kalın olmayacak. Biraz daha büyük, A5'ten de büyük bir defter istiyorum. Bu tarz kitapçılar çok fazla Çin'de. En azından Xi'an'da diyeyim. Epey açıldı. Son zamanlarda bayağı meşhur oldu. Burası da çok eski bir kitapçı. Yenilediler. Normalde bu şekilde değildi. Burası yenilendi, böyle Zhongxi oldu. Tasarımı değişti. Gayet güzel oldu. Hem içeride güzel vakit geçirilesi bir yer oldu. Hem de kaynak olarak da herhalde benim bildiğim Xi'an'da en çok böyle çeşit kaynağın olduğu kitapçı diyebilirim. Diğerleri birazcık daha turistik, böyle sanki gidip gezecek yerlermiş gibi ama burası gerçekten daha kitap yoğunluğu olarak, kitap çokluğu olarak fazla, içerik olarak çok fazla kitap var burada. Yani
语言的书，
学英语，
英语的书应该在4楼看一下。
对，在4楼，好，谢谢。
嗯，你从那儿走。
从这走，好，谢谢。乐博机器人学习中心 Aa, evet. Bu da bir diğer meşhur son zamanlardaki şey.
Robot yapma, böyle Legolardan birleştirerek robot yapma. Çocukların böyle eğitim aldığı küçük, özellikle bu tarz böyle kitapçılarda, bunu kırmışlar ya. Daha sonra alışveriş merkezlerinin içinde çok fazla böyle robot yapma dersleri oluyor. Bunlar ne deniyordu? Workshop. Workshoplar var böyle bir sürü. Orada gidip siz robot yapıyorsunuz. Legoları birleştirip daha sonra pilli böyle oyuncaklar yapıyorsunuz çocuklar için. Bunu bir de odun <laughs> versiyonu var. Nasıl yani odun? Bunu tahtadan yapıyorlar. Tahtadan çocuklara oyuncak yapıyorsunuz. Oymacılık ve kesmecilik şeklinde. Gayet çocuklar için eğitici, güzel bir etkinlik imkanı oluyor. Hem de böylelikle çocuklar işte yeni dönem oyuncaklarını kendileri yapabiliyorlar. Robotlarını kendileri yapabiliyorlar. Bir eleştiride bulunacak olursam burası eskiden çok daha bulunabilirdi yani. Aradığın şeyi bulabiliyordun. Ya da ben mi beceremiyorum bilmiyorum. Eskiden yazıyordu yani neyin nerede olduğu böyle harita gibi. Şimdi onu biraz zorlaştırmışlar galiba. Bakıyorum bakıyorum bir türlü aradığım şeyleri bulamıyorum. Önceden daha rahattı. O yönden birazcık ya daha yapım aşamasında ya da bozmuş, anlamadım yani. Hiçbir şekilde bir şey yazmıyor. Şu an neredeyim, ne öğreniyorum, hangi yoldayım hiçbirini bilmiyorum. 你好，学英语雅思课的，对，雅思的，在那边啊，谢谢。
雅思的那边。
Evet, aradığım kitaplar buradaymış. Şimdi birkaç İngilizce kitabı ihtiyacım var. O kitaplara bakacağım. Şimdi onlara bir bakayım. Birkaç tane bulduktan sonra belki üzerine konuşuruz. Maalesef İngilizce konusunda çok fazla aradığım tarzda kitap bulamadım. Biraz daha bakınacağım ama biraz zor gözüküyor. Bakalım. Umarım bulabilirim. Bilmiyorum, belki de Çince gibi öğrenmek istediğim için mi aradığım kitabı bulamıyorum. Benim istediğim şey seviye seviye bölünmesi kitapların, bir seri olması. Yani işte basit, en basit. Yani benim istediğim şey şu aslında. En basitten sıfırdan şöyle ileri seviyeye doğru genel bir kitap. Yani içinde hem dinleme olsun, hem metin okuma olsun, hem gramer öğretsin, hem kelime öğretsin. Biz Çince öğrenirken öyle öğrendik. Acaba ondan dolayı mıdır nedir? Öyle bir öğrenim tarzına girmek istiyorum. Böyle onun biraz daha sıfır değil ama kendi seviyeme uygun bir kitabından başlayıp önce kelime öğrenip, mesela aynı bir ünitede diyelim ki kelime öğreneceğim. O kelimelerin içinde aynı zamanda böyle belirli kalıplar, bazı gramerler öğreneceğim. Metin okuyacağım ve o metin üzerinden sorular cevaplayacağım. Belki işte böyle reading'im gelişmiş olacak. Daha sonra İşte alıştırmalar yapacağım. Boşluk doldurmadır, işte gramere uygulamadır vesaire vesaire tarzında. Böyle bir kitap arıyorum. Varsa bildiğiniz seri şeklinde ama. Sıfırdan başlayacak, ileri seviyeye doğru. Böyle bir seri varsa bildiğiniz bana söyleseniz iyi olur. Eğer burada varsa mümkünse alırım yani. Bir tarafta güzel bir sokak var. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Burada çok fazla sokak var böyle. Zaten cadde cadde yazmışlar. Şimdi Müslüman mahallesi var. Önce buraya gideceğiz. Böyle güzel kafeler var. Yani şu olayı şehir merkezinde bir yapamadılar ya. İlla böyle 60-70 kilometre uzak yola geleceğiz yani. Burası çok hoş, çok güzel. Şu arkada büyük ihtimalle tiyatro, evet bakın. Tiyatro yapılıyor. Şu tarafta. Böyle müzikler çalınıyor. Çok otantik, çok güzel bir yer. Bunun aynısını aslında içeride yapabilirler şehir için ama işte niyeyse yok. <laughs> Tardo diye. Tardo ne? Şimdi size anlatayım. Tardo dediği kulak temizleme. Çuantong Tardo var bir de. Yani o nedir? Geleneksel, böyle kültürel kulak temizleme. Burada Çin'de meşhurdur. Gelip birileri böyle kulağınızı bir çubuk yordamıyla temizliyorlar. Masaj yapıyorlar. Buranın özellikle öyle bir tığsı bir tarafı var, özel bir tarafı var. Sizin için kulağınızı temizliyorlar. Bir de masaj yapabiliyorlar oturduğunuz yerde. Böyle otantik, çok güzel caddeleri var buranın. Şimdi önce bir Müslüman mahallesine gideceğiz. Orada bir cami var. Oraya bir uğrayacağız. Caminin içini sizin için bir çekerim. Çok güzel yiyenler var burada. Makarnalar yapıyorlar. Gayet otantik. Çok hoş bir yer. Etrafını surlarla çevirmişler. İçeriye de böyle güzel bir cadde yol yapmışlar. Bakın böyle güzel güzel yemekler var. Bu kabaktan yapılan bir yemek. Ha, 谢谢. Nangua mahua diyor. Hiç yemedim daha önce, bilmiyorum. Sanki burasıydı ya Müslüman mahallesi. Daha önce geldim birkaç defa da. Bakın burada güzel kalamarlar, ahtapotlar var. Böyle. Bunlar ne? Aa, bu şey değil mi? Ejderha sakalı. Longşu diyorlar buna. Ejderha sakalıymış. Bunu böyle yediğinizde sakal gibi böyle ağzından aşağı sarkıyor. Daha önce yemiştim. Bu da patates. Güzel böyle farklı bir çeşit. Aa, bundan vardı bizim orada. 谢谢谢谢谢谢. Ya bizim burada var şekerli leblebi ya. Oo, çok güzel böyle renkli renkli var. Vay be. Tadına bakamıyorum tabii. Güvenemediğim için yağına tuzuna. Ama güzel. O leblebi şekeri güzelmiş hakikaten. Ya çekilip gösterecek o kadar çok şey var ki. Taşın üstünde 这是什么石头？
嗯，这是火山石。
火山石. Oo. Şey, volkanik taşmış. Üstünde böyle sosis yapıyorlar. 好漂亮，谢谢. Burada abimiz şey yapıyor, kavro yapıyor. Bunlar daha sonra kullanılıyor aslında ama maalesef burada şöyle şiş kebap yapıyor. Çok sağlam şiş kebap.
Evet, bakın burada bir de fıntiyer dedikleri şeyler var. Pirinç makarnası diyebilirsiniz buna. Böyle bakın bambuların üstüne, kamışların üstüne koymuşlar. Burada kurutuyorlar teyzeler. Gayet hoş bir yer. Evet, adam da bizi çekiyor. Huimin diye burası. Yani Huimin Sokağı, Müslüman Mahallesi. Sonra burada 大家好，
你好，
这个烤那个啥玉米，烤玉米跟那个红薯是吧？
烤玉米啊，
好。Oo, bunu böyle bakın. Güzel bir sistem var burada. Altta. Odun ateşinde bunu böyle pişiriyorlar.
这个柴火烤的香，柴火烤的啊，哦对对，
这个啊，对，我知道，这样就更好吃是吧？有这个木头味儿，是加进去就更好吃了。对，我知道。多少钱一个？
玉米是5、6块钱，6块。
好好。Daha sonra burada böyle kültürel yemek yemek diyorum. Yemek göre göre kültürel kıyafetlerin satıldığı böyle güzel dükkanlar var. Çok fazla şey var çekecek. Böyle ara ara çekiyorum sürekli. Bunlar da kabak olması lazım. Kabaktan yapılan böyle müzik aletleri var, süsler var. Bunların bir özelliği vardır da. Belki içeri girer bir sorarız bunları yapılmasının. Oo. Çok iyi ya. Tabi plaktan çalmıyor da. Ha, çakmaymış ya. Çakma. Burası da dilek taşı. Dilek ağacı, taş diyorum ya. Dilek ağacı burası. Bakalım millet ne dilemişler. Adam böyle zenginlik dilemiş buraya. Böyle koymuş. Bayağı da fazla la. Yani bir sürü insanlar dileklerini kartlara yazıp böyle dilek ağacına koymuşlar. Güzel ya. Böyle farklı bir kültür bu da. Buraya böyle dileklerini asmışlar. Çok yok ama böyle bu tarz yerlerde genelde oluyor. Bir de bir şey daha var. Bunların Türkiye'den geldiği söyleniyor bu balıkların. Şu balıklar var ya içinde küçük küçük bakın. Buraya ayağınızı sokuyorsunuz. O ölü deriyi bunlar kemiriyorlar böyle yavaş yavaş kemire kemire. Ve ayaklarınızı temizliyorlar. Pavca yapıyorsunuz bunun içinde. Evet, şimdi işte Huimince'ye yani Müslüman sokağına giriyoruz. En kalabalık yer de burası. Genelde burada çok yemekler olur çünkü. Genelde Müslüman yemeklerini seviyorlar ya. Xi'an'ın içindeki Huimince de aynı şekilde. Burası da aynı şekilde. Çok güzel burada bakın. Tatlılar falan var. Bunların da tek tek böyle tadına bakabiliriz. Oo, ne değişik değişik şeyler var ya. Evet. Güzel güzel. Bunların çoğunun tadına bakarız. Birçoğunu zaten yedik, daha önce videolarını da çektim de. Evet, şimdi burada camiye giriyoruz. Burada tarihi bir cami var. Çok güzel.
Baksanıza ya. Böyle eski tarzda yapmışlar. Direkt caminin içine göstereceğim. Burada. Şimdi Çin'deki camilerin önce birkaç özelliklerinden bahsedeyim. Çoğu simetrik yapılıyor. Şöyle ortadan bakınca sağlı sollu binalar aynı desen, aynı şekil veya şöyle bu tarafta bir taş varsa burada da bir taş oluyor. Öyle bir dizaynı var, öyle bir stili var, bir tarzı var diyelim. Küçük burası, çok küçük bir yer. Caminin içine şöyle bir girip size çekeyim. Bakın. Burası öyle hoş bir cami. Küçük, güzel. Burada da herhalde imamın kaldığı yer. Böyle güzel burası da bir cami. Tarihinde bakarız birazdan. Bu işkembe böyle bir acılı sosun içinde pişiyor. Daha sonra farklı farklı bir sürü neydi bunun adı ya? Bir dofu pi, dofu derisi <laughs> diye geçiyor. Daha sonra arkada da bir tane şey var, marul var. Burada işte kişniş ve sarımsak sosu, acı sos ve bir de tahin sosu var. Bakın gayet lezzetli bir şey. Şimdi aldık bakalım duzi yani işkembemizi. Bundan önce yedim zaten, güzel bu. Gayet lezzetli de duruyor. Şöyle bir karıştıralım iyice sosunu. Keşke güzel bir kuazi verselermiş ya böyle. Oo. Evet, şöyle çok iğrenç yememek için müsaadenizle şunun tadına bakıyorum. Güzel. Bir de böyle tanesi 10 yuan olmak üzere böyle artık gül dalı gibi duruyor ama sağlam bir dalın içinde şişe geçirilmiş. Büyük ihtimalle yanro yani kuzu eti olan. Karnımızı doyurduk. Yarıda kestim çünkü çok da bir şey yemedik zaten. O yediğimiz şişler vesaire bizi epey bir doyurdu gerçekten. Şimdi biraz da etrafı dolaşalım. Güzel oturacak bir yer bulalım. Bir kahve içecek, çay içecek bir yer. Orada güzel güzel oturalım, dinlenelim. Birazcık soluklanalım. Oradan da yine etrafı gezerken size böyle etrafı çekmiş olurum.
啊，对，
Tadı güzel.
是不是好吃啊？还有这个牛蹄腿儿，这个你尝一下，知道吗？
Bir kutu bademlisinden alıyoruz. 25 yuanmış. 这是一斤还是？
这没有一斤，就这一盒啊，来这
Böyle şey ölçüm yokmuş. Acaba yarım kilo, bir kilo hesabıyla mı satıyor dedim de yok değilmiş. Bu direkt 25 yuan şöyle bir tanesi. Bu tarafta 20 yuanmış. Şunu aldık 20 yuan 7 tanesi.
Güzel.
都是 热的啊，都是我刚现装的啊。
Güzel bir tadı var. Ha. Ha, şişe.
<laughs> 好嘞，20。
Bir tanesi 20 yuan.
对，这都卖一盒装一盒，7 个。
İçinde 7, 2, 4, 6, 7 tane var içinde. Ve şeyle cevizli, tahinli. Tatlı değil, tatlı var mı dedi, tatlı yapmıyoruz dedi. Tatlı çok tercih etmiyorlarmış. Bir zamanlar çok meşhurdu ama şu an artık neredeyse hiç meşhur değil. Millet yanına uğramıyor bile. Böyle çömlekten şeyler var. Küçük kaseler var. Bunun 5 tanesi 20 yuan diyor.
要来吗？
Bir tanesi 5 yuan diyor bir kase. 5 tanesi 20 yuanmış. Burada içkiler var. Alkoller var. İşte şarap var. Artık neyse bir şeyler bir şeyler var. Bunu burada içiyorlar dilek dileyip ya da işte sevdiğine, gıcık olduğu, sinir olduğu birisine sövüp kızıp fırlatıyor duvara, kırıp buraya böyle buraya düşüyor bunun eşyaları. Kırılıyor burada. İşte böyle bir ara çok meşhurdu. Şu an kimse önünden bile geçmiyor. Otellerin, Minsu dedikleri böyle apart otellerin bulunduğu bir iki sokak var. Şimdi şöyle bir fiyat sormak istiyorum aslında ama kaç para diye. Fiyat yazmıyor hiçbirinde. Ama bunların çok da pahalı olacağını zannetmiyorum. Buraya gelip böyle bir gün iki günde burada kalıp isterseniz sessiz sakin bir yerde kalabiliyorsunuz yani, güzel. Bizi nereye götürüyor? Böyle güzel otantik yerlerden geçiyoruz ama otelde oda gösterecek bakalım. Uygunsa gelip bir gün kalınabilir burada.
这咱这看看每个是炕，你先都参观一下。
对。
啊，你都上来参观，这是咱的炕。
Tuvaleti banyosu falan var ya en azından.
你几个人住吗？
两个人嘛，一个家庭，一个家庭嘛，还有一个小孩，小孩可以。
啊，两个人就住这就好。啊，就住这，这有小孩就住这，就住这，这挺好。
对对对对。多少钱一天？
这个就188，啊。
128，好，好，谢谢。Az önce otel güzeldi ama ya o gördüğümüz muamele çok sıkıntıydı. Fiyat olarak da yani normal bu tarz bir yer için 188 yuan. Fena da değil yani, hani o da güzel temiz duruyordu. Banyosu tuvaleti birazcık şeydi ama yine fena değildi. Bilmiyorum, muamele çok <laughs> sıkıntılıydı. O yüzden bir daha gelecek olsam, kalacak olsam oraya gelmem. Bir de şöyle bir şey var, buraya gelip kalsam ne yapacağım? O yüzden büyük ihtimal buraya gelip kalmam diye düşünüyorum. Etrafta eğer başka şeyler varsa o zaman belki gelip kalınabilir ama zannetmiyorum yani gelip kalacağımı. Burada da patlamış mısır yapıyorlar. Bu böyle çok fena bir şey.
Bir demir var. Demirin içinde böyle mısırlar patlıyor, patlıyor, patlıyor. Sıcakta. Daha sonra onu böyle bu mekanizmanın içine koyuyor. Buradan böyle bam diye patlayıp bu tellerin içinde kalıyor şeyler, mısırlar. Daha sonra da bunu böyle afiyetle yiyorsunuz. Evet, artık akşam üzerine geldi. Epey gezdik, dolaştık. Birkaç yeri var, artık onları çekemedim. Daha düzenli programlı bir gelişim olursa o zaman belki güzel böyle bir çekeriz. Bir çay bahçesine oturduk. Fiyatlar azıcık pahalı. Ama güzeldi. Sağ olsunlar bize şöyle çöpünü <laughs> gösteriyorum ama çekirdek ve fıstık da burada hediye olarak verdiler. Şöyle göstereyim. Güzel bir çay sistemi var. Şöyle büyük bir sürahi, bir termos veriyorlar. İçinde sıcak su var. Buradan şöyle buraya koyuyorsunuz. Üstünden sıcak su koyuyorsunuz. Güzel böyle bir sistem var. İşimizi gücümüzü hallettiğimiz güzel bir yer oldu burası. Türkiye'deki aslında klasik bir çay bahçesinden hiçbir farkı yok ama Çin'de böyle bir yeri bulmak hakikaten zor oluyor ki şöyle bir bakacak olursam neredeyse yok denecek kadar az böyle bir yer. Bahçesi olan, sessiz sakin böyle güzel masası olan, doğanın içinde, ağaçlar, çiçekler, böceklerin içinde olduğu bir yer bulmak hakikaten zor oluyor ama burada bulduk. Bir bardak çaya çok para <laughs> verdik ama değdi mi? Bence değdi. Güzel bir yerdi. İyi kafa dinlemek için. Hoş bir yer. Yuanjiaosun burası. Aslında çok müthiş bir tarihi yok. 1950'lerde burayı yavaş yavaş güzelleştirmişler. Aslında tarihi var da çok değinecek ekstra bir tarafı yok. İçinde camilerin olduğu, farklı işte kiliseye benzer oteller, böyle minsu dedikleri çuanton şeklinde, yani böyle geleneksel tarzda evler ve böyle yapılar var burada. Burada insanlar akın akın geliyor. Hafta içi hafta sonu gerçekten çok kalabalık oluyor burası. 4A ölçeğinde bir gezi yeri burası. Turistik mekan. 4A ne oluyor? Çinler böyle turistik mekanları 1, 2, 3, 4, 5A şeklinde numaralandırıyorlar, seviyelendiriyorlar diyelim. 4A'da en düşün bir altı, 5A en iyisi, 4A'da en düşün bir altı seviyede. Güzel, sessiz sakin, şehirden uzak bir yer. Buraya panayır yapmışlar böyle, kalınabiliyor. Daha sonra bir sürü oyuncaklar çocuklar için vesaire yerler var. 3D oyunların olduğu yerler var. Kafeler var. Restoranlar var. Daha sonra bu Tianguar dedikleri bir sürü işte böyle eski diyelim ki işte ipek yapımı olsun, ne bileyim çanak çömlek yapımı vesaire tarzı şeyler var. Hepsini tabii gezmedik ama onlar arkalarda sağda solda daha var. Tapınaklar var, camiler var, kilise yapısına benzer oteller falan şurada öbür tarafta var mesela. Güzel mekan burası gerçekten. Öyle. Bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sadece.